Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolar T L'nin detaylı analizini yapacağız. Dolar T L'de muhtemel hedeflerin neler olabileceği, ana hedefin ne olduğu, eğer düşüş gelirse de destek bölgelerin nerelerden geçtiğini birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu görüntümüz bir kanal grafiğidir. Haftalık bir görüntüdür. Bakın dolar T L bu görüntü içerisinde, bu kanal içerisinde tepe yapıyor. Dip çalışmasını kanalın alt bandında gerçekleştiriyor. Sonra tekrardan kanalın üstüne çıkıyor. Bu kanalın üstüne çıktıktan sonra düşüşünü ise kanal orta bandında konsolide olmak suretiyle tamamladıktan sonra kanalın üst bandını yukarı doğru kırdığını görüyoruz. Bu kanalın doğru olduğunu şuradan anlayabiliriz arkadaşlar. Kanalın kırılması hacimli bir mumla oluyor ve kırıldıktan sonra retest hareketini yine kanala kadar yaptıktan sonra tekrardan kanalın üzerindeki yükselişine kaldığı yerden devam ediyor. Üst kanalı nasıl çizdik arkadaşlar? Alttaki kanalın kırılmasıyla bir kanal boyu kadar yukarıya kanal çizdik ve dolar T L'nin muhtemel hedefini belirlemeye çalıştık. Arkadaşlar bu kanalda gördüğünüz gibi kanal orta bandı üzerinde giden bir dolar T L var. Orta bandın çalıştığını burada görüyoruz. Konsolidasyonu orta bantta yapıyor. Orta bantta yeterli konsolidasyon yapıldıktan sonra kanalın üst bandına hızlı bir hareketle ulaşmaya çalışıyor. Bu kanalın üst bandının hedefi arkadaşlar bu hafta itibariyle yirmi yedi nokta beş yirmi yedi nokta on civarlarıdır. Önümüzdeki hafta itibariyle de yirmi yedi nokta on beş civarlarına gelmektedir. Yani dolar T L'de beklentimiz ilk direnç alanının yirmi yedi nokta yirmi T L civarlarından geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolar T L artık yirmi yedi nokta yirmi T L'ye kadar gelebilir arkadaşlar. Buraya gelmeden ben dolar T L'de işin açıkçası esaslı bir düşüş beklemiyorum. Bir diğer grafiğimize de bakalım arkadaşlar. Bu grafiğimizde bir e, yükselen çizgi üzerinde oluşan grafiğimizdir. Normal çizimden bakalım. Günlük görüntüsüne çevirelim. Bakın arkadaşlar burada yükselen bir çizgi üzerinde altında devam eden bir yükselen çizgi altında devam eden dolar T L var iken Merkez Bankası'nın yirmi iki Haziran günü yapmış olduğu açıklamadan sonra yükselen bir dolar var. Burada Merkez Bankası'nın açıklamasından önce zaten dolar T L bu çizginin üzerine attı. Merkez Bankası açıklamasına kadar ise bu çizgiyi retest yaptı ve açıklamadan sonra retestle birlikte hacimli ve sert bir yükseliş yukarı doğru geldi arkadaşlar. Logaritmik çizime baktığımızda ise herhangi bir kırılım görmüyoruz. Bu yükselene değmemiş. Her yükselene değdiğinde sert bir satış geliyor. Muhtemel beklenti de odur ki bu yükselene değdiğinde sert bir satış gelmesidir. Dolayısıyla dolar T L'deki ikinci direnç alanının ise ortalama yirmi sekiz T L ile yirmi dokuz T L arasından geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bugün itibariyle yirmi sekiz nokta yirmi iki T L'lerden geçmektedir. Ancak hangi zaman diliminde dolar T L'nin bu yükselen çizgiye değeceğini bilmediğimizden dolayı ortalama olarak bir hedef söylemek daha doğru olacaktır. Ortalama bizim hedefimiz yirmi sekiz ila yirmi dokuz T L arasındadır. Dolar T L'nin kısaca toparlamak gerekirse desteğinin yirmi üç nokta elliler civarından geçtiğini, direncinin ilk direncinin yirmi yedi ila yirmi yedi nokta elli T L civarında olduğunu, ana yükseliş beklentisi olarak düşündüğümüz direncinin ise yirmi sekiz ila yirmi dokuz T L civarından geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. yirmi yedi nokta yirmi T L'lerin kırılmasıyla çok hızlı bir şekilde doların yirmi dokuz T L'ye kadar uzanan bir hareketi olabilir. Ancak yirmi dokuz T L'lerin üzerine çıkmaz, buralardan red yemesi durumunda ise dolarda bir düşüş hareketi başlayacaktır arkadaşlar. Bu düşüş hareketi de bir düşen trende dönüşmesi halinde dolarda daha ciddi sert düşüşler gelebilir. Benim beklentim şudur arkadaşlar. Doların bu şekilde hızlı bir şekilde yükselip yirmi sekiz ila yirmi dokuz T L civarlarına gelmesi, buralarda biraz oyalandıktan sonra ise bir düşüş trendine girmesidir. Ancak düşüş trendine girmezse şunu yapabilir arkadaşlar. Bunu hepimizin izlemesi gerekmektedir. Dolar T L burada yapacağı yükseliş hareketiyle yirmi dokuz T L'lere kadar gelebilir. yirmi sekiz ila yirmi dokuz T L'lere kadar gelebilir. Eğer buradan bu yükselen görüntünün üzerine çıkar, retest hareketini bu sefer bu yükselen çizgiye kadar yapar ve buradan geri dönerse dolar T L'deki beklentimiz çok daha yüksek seviyeler olacaktır. Diğer grafikte bunu size gösterdim arkadaşlar. Bakın burada normal çizimde üzerine atıyor, retest hareketini yapıyor ve çok sert satış geliyor. Şimdi logaritmik görüntüde de aynı şey olabilir. Yukarı doğru gelir, yirmi dokuz T L'lerin üzerine atar, retest hareketini yirmi dokuz T L'lerde yapar ve çok sert bir yükselişle daha yüksek seviyelere gidebilir arkadaşlar. Ancak şu an bizim beklentimiz dolar T L'nin yirmi yedi nokta yirmi T L'lere gitmesi, ilk direnci, ilk red, ilk satışı buralardan yemesi, sonrasında yapacağı pik hareketle de yirmi sekiz yirmi dokuz T L'lere uzanan artık dolar T L'nin son fiyatlamasının gerçekleşebileceği yer olan buralara kadar gelmesidir. Bunu düşünmemin sebebi de şudur arkadaşlar. Merkez Bankası ve Maliye Bakanı değişmiştir. Bu değişiklikten sonra faizler yükseltilmeye başlanmıştır ve bundan sonraki süreçte de faizlerin kademeli bir şekilde yükseltileceği söylenmiştir.
Bir ülkede faizler yükseliyorsa arkadaşlar, bunun sonucu olarak enflasyon düşer ve dolar T L baskılanır. Dolar T L'nin fiyatlanmasının önüne geçilir. Özetle anlatmak gerekirse faiz artışları bu işe yarar. E, bu faiz artışlarında geç kalınması sebebiyle enflasyon öngörülemez seviyelere ulaştı. Dolar T L ciddi rakamlara geldi. Ancak e, zararın neresinden dönersek kârdır diyen bir ekonomi politikasıyla artık finansal piyasaların kabul ettiği rasyonel ekonomi politikasına geçilmiştir. Faizler enflasyon kadar yükseltilmelidir. Enflasyonla faiz bir noktada çakışacaktır. Bir süre bu şekilde devam ettikten sonra faiz artışlarının ekonomiye yansımaları ortaya çıktıktan sonra olumlu yansımalar sebebiyle dolar T L'de de daha fazla baskı oluşacaktır. Faizlerin yükseltilmesindeki amaç budur. Merkez Bankası da şu anda bunu amaçlamaktadır. Maliye Bakanlığı'nın konuşmalarına baktığımızda da kur ile enflasyonu bir noktada dengeleyeceklerini söylemektedirler. Dolayısıyla bu faizlerde yüzde yirmi beş ila yüzde otuz seviyelerinde bir yükseliş bekliyorum. Bu ülkede yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında faiz verilmesi durumunda da insanların elindeki paralarını mevduatlara götüreceğini, bankalar üzerinden garanti olan bu faizlere almaya çalışacaklarını düşünüyorum. Kimse yüzde otuz faiz verilen bir ülkede ticaret yapmak istemez, ticaretin risklerini almak istemez. Hele ki yüzde otuz faiz verildiği kısımda dolar üzerinde de hükümet tarafında bir baskı oluştuğunda bu doların yükselme riskini almak istemezler arkadaşlar. Çünkü şunun olması lazım: yüzde otuzun üzerinde doların yükseleceği düşüncesiyle insanlar elinde dolar tutarlar. Eğer dolar yüzde otuzun üzerinde yükselmeyeceği, en az yüzde otuzun üzerinde yükselmeyeceği düşüncesi varsa dolarlarını T L'ye çevirirler ve garanti risksiz alan olan mevduat faizlerine götürürler. Bu da doların baskılanmasına sebebiyet verir. Arkadaşlar, dolar T L'de düşüncemiz bu şekildedir. Bugünlük bu kadar. Yayınımızı beğendiyseniz abone olmayı, bana soracağınız sorular varsa da bu videonun altına yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.